Evet arkadaşlar, yirmi ikinci güne hoş geldiniz. Bugün ne işliyoruz? Bugün Türkiye'de ulaşım, yani karayolu, demiryolu, havayolu ve deniz yollarını işliyoruz. Ama önce tabii ki ödevler yapıldı mı diyoruz. Ne yapacaktık? Türkiye'de sanayi, yani elli beşinci, elli beş, elli altıncı testimiz bitecekti. Değil mi arkadaşlar? Haberiniz olsun. Lütfen onu bitirin. Bitirmediyseniz bitirin de gelin. Sonra yeni gelen arkadaşlarımıza bir daha söylüyorum. yirmi ikinci söyleyişim arkadaşlar. Bizim böyle bir kamp kitabımız var sevgili arkadaşlar. Bu kamp kitabının içerisinde benim ekranda, ekranımda gördüğünüz tüm her şey burada da mevcut arkadaşlar. Burada boşluk doldurmalı hepsi. Siz de boşluk doldurun. Siz de efendime söyleyeyim. Elleriniz çalışsın. Yazarak öğrenin, yaparak, yaşayarak öğrenin diye böyle bir kitapçığımız var. Buradan bakarsanız daha iyi idrak eder, kavrarsınız arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz? Hadi bakalım başlayalım. Türkiye'de ulaşım. Evet, Türkiye'de ulaşım. Türkiye'de ulaşım deyince önce şunlara bakalım. Türkiye'de ulaşımı etkileyen faktörlere bakalım arkadaşlar. Nelermiş Türkiye'de ulaşımı etkileyen? Ulaşım gelişmiş mi? Yeterince gelişmemiş arkadaşlar. Sanayileşen, gelişen ülkelerde ulaşım faaliyetleri daha fazla gelişmiştir. Türkiye'de ulaşım ne kötüdür ne iyidir. Yani gelişmekte olan ülkelerde neyse aynısıdır diyeceğim o. Peki Türkiye'de ulaşımı etkileyen faktörler nelerdir? Şimdi birincisi en önemli şey yer şekilleri. Birincisi dağlarımızın uzanış doğrultusu. Dağlarımız nasıl uzanmıştı? Şu haritada da gördüğün gibi. Genellikle doğu batı yönde uzandı. Bak haritaya bak. Dağlarımız nasıl uzanmış? Doğu batı yönde uzanmış. Bu yüzden Türkiye'de ulaşım yolları da genellikle doğu batı yönündedir. Doğu batı yönünde daha kolaydır. Kuzey güney yönünde daha zordur diye sorular soruyor, şey söyler söylüyorsa ÖSYM, evet doğrudur, haklısınız değil. Sonra ikincisi Türkiye dağları, yüksek dağlar var arkadaşlar. Yükselti ortalaması fazla olduğu için ulaşım zor ve maliyetlidir. Gene baktığımız zaman üçüncüde yer şekillerinin durumu engebeli bir araziye sahiptir. O yüzden ulaşım zor ve pahalıdır gene. Sonra iklim şartları, özel iç kesimlerde don olayları, buz olayları, aşırı kar olayları ne yapıyor? Ulaşımımızı olumsuz yönde etkilediği gibi kesintiye uğratıyor ve kazalara sebebiyet veriyor. Sermaye, ulaşımın gelişmesindeki en önemli sorunlardan bir tanesi arkadaşlar. Gene sermaye yetersizliği var ülkemizde. Bu yüzden ulaşım yeterince gelişemiyor. Sonra iş gücü arkadaşlar, bizim ülkemizde daha önce de konuştuk bir gün önce. İş gücü var fakat kalifiye eleman yok. Evet tamam, siz köprüler yapıyorsunuz ama yani işte İstanbul Köprüsü'nü yapıyorsunuz ama bunu İtalya yani e, Fransızlara yaptırıyorsunuz, Japonlara yaptırıyorsunuz. Yani Hani parayı bulsam teknik eleman bulamıyorum. Teknik elemanı bulsam kalifiye yeterli eleman, yani yeterli teknolojiyi bulamıyorum. Bol, Bolu tünelini İtalyanlara yaptırıyorsunuz işte mesela. Tamam, e, Boğaz'ın altından tüp geçit yaptık ama bunu Fransızlara verdik. Sonra Fransızlar bitiremedi. Geldi Japonlar bitirdi gibi gibi gibi. Yani anladınız mı? Yani bizim ülkemizde e, bunlar sorun. Kalifiye iş gücü, teknolojik yetersizlik, makine ve teknoloji arkadaşlar ülkemizde yetersiz. Bu yüzden ulaşımımız yeterince gelişmemiştir. Bunun önündeki engeller de bunlardır diyeceğiz. İlk yolumuza başlayalım. Karayolu, karadan gider arkadaşlar. Şöyle özetleriz diyor. Türkiye'de en fazla arkadaşlar gelişen ulaşım yolu aşağıdakilerden hangisidir dediğimi karayolu diyeceksiniz. Neden dersen çünkü her yere evinizin önüne kadar karayoluyla gidebiliyorsunuz. Yani evinizin önüne kadar uçağla, trenle, gemiyle gidemiyorsunuz. Ama her yere ulaşım sağlayabildiğiniz en önemli ulaşım aracımız neymiş? Karayoluymuş. Burada baktığımızda arkadaşlar Türkiye'de e, özellikle yurt içinde arkadaşlar en fazla yolcu ve yük taşımacılığı neyle yapılır diye sorarlarsa sana, sen de karayoluyla diyeceksin. Kaza riski en fazla olan ulaşım aracı nedir dediği zaman karayolu diyeceksin. Ve baktığın zaman Türkiye'de en fazla can ve mal kaybı hanginden derse gene karayolları diyeceksin. Baktığımız zaman en pahalı ulaşım yolu hava yolu. Hava yolundan sonra en pahalı ulaşım aracı neymiş diye sorarlarsa gene karayolu diyeceksin. Şimdi yer şekilleri sade olan Marmara, Güneydoğu Anadolu, İç Anadolu ve Ege bölgesinde karayolu ulaşım maliyeti daha ucuzdur. Ya da buralarda neden daha ucuzdur derse yüzey şekilleri daha sade olduğu için diyecek. Yer şekilleri dağlık olan Doğu Anadolu, Karadeniz, Akdeniz bölgesinde ise karayolu ulaşım maliyeti daha yüksektir. Buralarda neden yüksektir derse yer şekilleri dağlık ve engebeli olduğu için diyeceksin. Gene dağ, dağlar doğu batı yönünde uzandığı için arkadaşlar genellikle karayollarımızın da demir yollarımızın da genellikle doğu batı yönünde uzandığını ve doğu batı yönünde maliyetlerin daha düşük olduğunu ama kuzey güney yönünde ulaşımın daha zor olduğunu ve maliyetlerinin daha pahalı olduğunu görüyoruz diyeceksin. Bunu nasıl soruyorlar sınavda sana? Bunu şöyle soruyorlar. Şimdi şuraya bir Türkiye haritası koyuyorlar arkadaşlar. Mesela diyor ki şurasını bir diyor. Şuraya iki diyor. İşte efendim şuraya üç diyor. Şuraya dört diyor. Şuraya beş diyor. Hangi hepsinin diyor beş yüz kilometre yol yaptım diyor. Hangisinde ulaşım maliyetleri daha ucuz ve daha kolaydır diyor. Bakıyorum dağlar diyorum doğu batı yönünde uzanır diyorum. Kuzey güney yönünde ulaşım zordur diyorum. Dağlar doğu batı yönünde, kuzey güney yönünde ulaşım zordur diyorum. E bakıyorum bunda daha ucuzdur diyorum. Yani bu soruların aslı buraya dayanıyor. Sonra dağlar doğu batı yönünde uzandığı için aşağıdaki haritada da gösterildiği gibi diyor. Akdeniz ve Karadeniz bölgesinde özellikle iç kesimlere ya da iç kesimlerden kıyı kesimlere ulaşımın zor olduğu ve burada geçitlerden sağlandığı gözleniyor. Ama Ege bölgesinde ise böyle bir şeyin olmadığı görünüyor. Çünkü Ege bölgesinde şuradan bakın harita üzerinde dağların arasında ne yapıyorum? İç kısımlara girebiliyorum. Bu da neyi etkiliyor işte? Limanların hinterlandı geniş oluyor.
Ama Karadeniz, Akdeniz'de ise dağlar kapatmış. Bu yüzden limanların hinterlandı da dar. Yani kıyı ile iç kesim arasında ulaşım zor ve pahalı olduğunu görüyoruz sevgili arkadaşlar. Bazı karayollarımız Avrupa'yı Asya'ya bağladığı için diyor önemli transit ticaret yolları üzerinde oluşturur diyor. Bir tanesi E doksan, bir tanesi de E seksen. Bunlar transit ticaret yolları. Bu İpsala'dan başlar diyor. İpsala, İpsala sınır kapısından başlar ve Habur sınır kapısından biter diyor. Yani şöyle çizmek gerekiyorsa şuradan diyor İpsala'dan başlar diyor. Şöyle gelir diyor ve şurada kapı şey Habur'dan şöyle gider diyor. Bu neymiş? Bu E doksan arkadaşlar karayolumuzmuş. Bir de diyor E seksenimiz var diyor. E seksen de sevgili arkadaşlar o da Kapıkule'den başlar diyor. Şöyle gelir diyor. O da diyor Gürbulak sınır kapısında biter diyor. Yani İran Gürbulak sınır kapısında biter. Bu da neymiş? E seksen diyor. Bu nereden başlıyormuş? Habur'dan başlıyormuş. Öbürkü nereden başlıyormuş? E doksan. İpsala'dan başlıyor ve Habur'dan bitiyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bunlar bizim transit ticaret yolumuz olarak da bakabilirsiniz. Bu da neymiş? Habur sınır kapısı. Ne Habur'u ya? Habudur ya. Habu akan dereler denizlere dolacak şimdi. Neymiş bu da? Habur yazmışım oraya. Aa, kafa gitmiş. Dın dın dın. Kafa gitti. Hocam Habur nereye koydun yani? Habur değil. Kapıkule. Tamam mı arkadaşlar? Bulgaristan'ın Kapıkule sınır kapısından yazamadım ya. Kapıkule sınır kapısıyla Gürbulak, İran Gürbulak sınır kapısı arasındadır. Yani E doksan İpsala Habur arasında, E seksen de Kapıkule Gürbulak arasındaki transit ticaret yollarımızdandır. Bir de şunu da göstermek istiyorum arkadaşlar. Şunları sileyim. Geçitlerimiz var. O geçitlerimizi de göstermek istiyorum. Şurada. Şunları silelim. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir tane ne var? Geçit var sevgili arkadaşlar. Birincisi Zonguldak'ı içeriye bağlayan geçidin adı arkadaşlar. Bu geçidin adı şuradan kalem. Ne bu? Köroğlu Dağları'nın üstünde olduğu için Köroğlu geçidi ya da eski adıyla Ecevit geçidi. Şurada. Sonra Ilgaz, Anadolu'nun sen yüce bir dağı dediğimiz Ilgaz Dağı'nın üstünden geçiyor. Kastamonu içeriye bağlayan geçidin adı Ilgaz geçidi arkadaşlar. Sonra Trabzon'u arkadaşlar içeriye bağlayan, bakın şurada Zigana yazıyor. Zigana Kop geçitleri var. Sonra Gümüşhane'yi Bayburt'a bağlayan Zigana ve Kop arkadaşlar geçitleri var. Tamam mı? Bu geçitler Karadeniz'in önemli geçitleri sevgili arkadaşlar. Şimdi Akdeniz bölgesine geldiğimde şurada bir tane geçit var.
Şurada e, yani Antalya'yı içeriye bağlayan, Mersin'i içeriye bağlayan, Adana'yı içeriye bağlayan, bir de Hatay'ı Güneydoğu'ya bağlayan ya da Suriye'ye bağlayan şurada bir yol var. Bunları şöyle kodladık biz arkadaşlar. Dedik ki çok sayıda geçit bulunur dedik. Yani şuradaki geçidin adı, Antalya içeriye bağlayan geçidin adı Çubuk geçidi. Buradaki Mersin'i içeriye bağlayan geçidin adı Sertavul geçidi. Sonra Adana'yı içeriye bağlayan geçidin adı Gülek geçidi. Sonra Hatay'ı Güneydoğu'ya ya da Suriye'ye bağlayan geçidin adı ise Belen geçidi. Çok sayıda geçit bulunur diyeceksiniz. Yani Çubuk, Sertavul, Gülek, Belen sırasıyla böyle sevgili arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi demir yolları. Neymiş bu? Demirden arkadaşlar. Demir yollarının genel özelliklerini şöyle özetleyelim. Demir yolları diyor nokta nokta, yani yer şeklinin dağlık ve engebe oluşu ile demir yollarına gerekli önem verilmemiştir. Demir yolları arkadaşlar ee, gelişmemiş kısaca. Neden dediği zaman çünkü yer şekillerimiz dağlık engebelidir diyeceksin. Demiryolu ile daha çok yurt içi ne taşınıyor biliyor musunuz? En çok Türkiye'de yurt içi yolcu ve yük derse karayolu. Yurt içi en çok maden taşımacılığı derse demiryolları. Yüksek hızlı tren ve kentleri aktif olarak ulaşım sağlanmaktadır. İlk sağlananlar biliyorsunuz Ankara ve Eskişehir arasında hızlı tren seferleri başladı. Sonra Ankara'ya kim eşlik etti? Konya. Ondan sonra İzmit. Daha öncesinde Bilecik. Ve en son olarak da İstanbul arkadaşlar şu an aktif. Eklenenler de var. Yenileri biraz sonra söyleyeceğim. Yani şuradan baktığınız zaman Ankara, Eskişehir hızlı trene bağlandı. Sonra Konya hızlı trene bağlandı. Ondan sonra buradan Bilecik, Adapazarı, İzmit, Adapazarı'ndan geçmiyor da İzmit arkadaşlar. Burada kaldı. Buradan karşıya da başka şekilde aşağıdan geçiyorsunuz. Bu. Tamam mı arkadaşlar? Şimdilik bu. Biraz sonra söyleyeceğim. Türkiye'nin her coğrafi, şimdi bu haritaya bakın. Türkiye'nin her coğrafi bölümüne arkadaşlar e, demiryolu ulaşımı var mıdır? Yani var mıdır? Yoktur. Mesela Doğu Karadeniz'in hiçbir yerine demiryolu ulaşımı yok. Bir de Hakkari bölümünün hiçbir yerine demiryolu ulaşımı yok. Değil mi arkadaşlar? Her coğrafi bölüme e, Ne diyor burada anlamadım. Kendim yazdım ama bazen dizgi de bazı başka şeyler yazabiliyor. Ee, demiryolu ulaşımı yoktur. Orada bir şey yazmıyor. Yani şey mi diyor? Hakkari'ye, yani Hakkari'ye, bir de nereye? Doğu Karadeniz, dizgicinin günahını alıyor. Doğu Karadeniz bölümüne yoktur. Çünkü her bölge coğrafi bölgeye var. Ama her bölüme var diyemezsin. Hocam Antalya bölümü, Isparta, Burdur'da var bak. Onlar Antalya bölümüne giriyor. Tamam mı? Böylece bu haritaya bakınca nerelerde demiryolu var yok görebilirsin. beş numaraya bakalım. Türkiye'de her liman kentine diyor demiryolu ulaşımı vardır diyor. Hayır diyeceksin. Yalan söylüyorsun diyeceksin. Arkadaşlar her limana demiryolu yok. Şöyle öğrenin isterseniz. Zaten haritadan anlıyorsunuz. Karadeniz'de iki tane limanın biri Samsun, o yüzden hinterlandı genişliyoruz. Bir tanesi de Zonguldak. Bunun dışında hiçbir liman kentine demiryolu ulaşımı yok. Marmara bölgesinde ise olmayanları söyleyeyim ben sana arkadaşlar. Çanakkale'de yok. Tamam mı? Çanakkale'de yok. Ee, haberin olsun. Şu an hala Bursa'ya da demir Bursa'ya da demiryolu yok gördüğün gibi. Bursa'nın ne bileyim işte Mudanya'sına da yok arkadaşlar baktığımız zaman. Ee, haberin olsun. Ondan sonracığıma Ege bölgesinde nerede yok arkadaşlar? Muğla kıyılarında hiçbir şekilde demiryolu yok. Akdeniz bölgesinde de gördüğün gibi Antalya'da demiryolu yok. Ama Mersin'in var. Değil mi? Adana'nın var. İskenderun'un var limanlar olarak. Ama Antalya'nın yok. Yani Hinterland'ı en dar liman bu yüzden kim dedi mi? Antalya diyoruz Akdeniz'de. Altıya bakalım. Bu durumda da Türkiye'deki her yere, her kente demiryolu ulaşımı vardır derse sınavda hayır. Her şehre demiryolu ulaşımı yok diyeceksin. Her komşu ülkenin sınırına kadar ulaşım var mı derse, şimdi mesela her ülkenin sınırına kadar, burada bu eski bir harita arkadaşlar. Bakıyorsunuz Ermenistan'ın sınırına kadar var. Şimdi yeni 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 yol yapıldı. Bunu da size ekleyin. Biraz sonra işleyeceğiz bunu. Kars, Tiflis, Bakü. Artık Gürcistan'a da doğrudan var. Yunanistan'a da doğrudan var. Bulgaristan'a da doğrudan var demiryolu. Suriye'de zaten demiryolu var. Ama şu yol arkadaşlar Irak'a şöyle gidiyor. Yani doğrudan Irak sınırından değil de Suriye üzerinden gidiyor. O yüzden her komşu ülkenin sınırına kadar doğrudan arkadaşlar doğrudan ulaşım var mı? Yok diyeceksin. Kime yok derse Irak'a doğrudan yok, Suriye üzerinden diyeceksin. sekiz. Türkiye'de demiryolları genellikle doğu batı yönündedir, karayolları gibi derse genelleme yapıyor. İstisnalar kaideyi bozmaz. Evet diyeceksin. Şimdi dokuz. Hat Demir İpek Yolu diye bir yol var. Bunu sana sorarlarsa bunun adı, bir diğer adı Bakü, Tiflis, ve Kars demiryolu. Bu demiryolu birleşince arkadaşlar şuradan bakın. Bakü şuradan gidiyor. Bakü, Tiflis, Kars demiryolu. Bu buraya bağlandı. Şimdi İngiltere'ye kadar bağlandı yani böylece. Yani niye buna İpek Yolu deniyor? Çin'den bir tren diyor. Geldiği zaman ta İngiltere'ye kadar diyor gidebilecek. Bu yüzden hat Demir İpek Yolu e, nerede dediğinde Bakü, Tiflis e, ve Kars Demiryolu dediğinde bu otuz Ekim iki bin on yedi tarihinde hizmete girdi. Bir de arkadaşlar e, Ankara, oh my god, Yozgat, Sivas hızlı trende ne oldu arkadaşlar? yirmi altı Nisan iki bin yirmi üç yılında hizmete girdi. Bu Elmadağ'dan, Kırıkkale'den, Yerköy'den, Yozgat, Sorgun, Akdağ Madeni, Yıldızeli ve Sivas olmak üzere sekiz tane istasyonda duruyor. Orla deseniz hadi bakalım hayırlı uğurlu olsun. Güzel güzel binin. Tamam mı arkadaşlar? Sonra deniz yolları sevgili arkadaşlar. Denizden gidiyor biliyorsunuz. Şimdi dünyada arkadaşlar e, en böyle tarif ediliyor bu. En büyük yüklerin en uzak mesafeye taşındığı en ucuz ulaşım şekline demir yolları, deniz yolları diyoruz. Diğer ulaşım şekillerine göre daha nedir? Ucuzdur arkadaşlar ve daha nedir? Güvenlidir. Hepsine göre en güvenlisi uçak. Uçaktan sonra en güvenlisi bu. Diğer ulaşım yani ekonomiktir aynı zamanda. Diğer ulaşım şekillerine göre yük taşıma kapasitesi en fazla olan budur arkadaşlar. Türkiye'de nokta nokta ve nokta nokta en fazla e, kullanılan ulaşım şeklidir. Türkiye'de ne dedi şimdi bu? Dış ve iç ticarette öyle mi dedi? Yok. Öyle demedi. Şöyle dedi ya bak. Şöyle diyor bak. Kendi yazdığımı da artık yoruluyoruz sevgili insanlar. Diyor ki sana ithalat, Türkiye'de ithalat ve ihracatta en fazla kullanılan ulaşım şekli nedir dediği zaman, yani Türkçesi ikisini birleştirirsem dış ticarette en fazla kullanılan ulaşım şekli nedir dediğimi deniz yolları diyeceksin. Yol yapım ve bakım masrafı neredeyse yok. Kaptır gidelim kaptan diyorsun. Şimdi Türkiye'nin bir, üç tarafının denizlerle çevrili olması. İki, İstanbul Çanakkale boğazlarına sahip olması. Üç, dünyadaki yani Akdeniz'deki birçok liman kentine sahip olan önemli bir ülke olması deniz yolu ulaşımının gelişmesine olumlu katkı sağlamaktadır. Şimdi bir limanın gelişmesi için hangi özelliklere sahip olması gerekir ki her sene deniz yollarını sever Ö S Y M? Bunları iyi dinleyin arkadaşlar.
Bunları özel özel soruya göre yaptım size. Birinci şartımız hinterlandı geniş olacak diyor. Yani ard bölgesi geniş olacak diyor. Yani diyor iç kesimler ulaşım ağı iyi olacak diyor. Bir limanın iç kesimlerle olan kara ve demiryolu ulaşımı gelişmiş ise o liman gelişmiştir. Yani hinterlandı geniştir. Yani ard bölgesi geniştir. Mesela Karadeniz'in en gelişmiş limanları diyoruz. Kim? Samsun, Zonguldak. Neden? Çünkü onların hem karayolu var hem demiryolu var. Yani iç kesimler ulaşımı kolay. Yani ard bölgesi geniş. Yani hinterlandı geniş. Genellikle yer şekilleri dağlık, engebeli olan, genelde Karadeniz gibi, Doğu Karadeniz, Akdeniz gibi. Dağların kıyıya paralel uzandığı yerlerde kara ve demir yolları gelişemediği için o yüzden limanların hinterlandı dardır. En başta mesela Karadeniz'de en dar olan Sinop'tur. Akdeniz'de işte efendim Antalya'dır. Sonra Ordu, Giresun, Rize limanlarının hinterlandı dardır. Çünkü oraları dağlıktır. İç kesimler ulaşımı zordur. Hatta baktığında bu limanların hiçbirinde demiryolunun olmadığını görürsün. Sonra diyor ki kara ve demiryolu ulaşım ağının gelişmiş olması gerekir mi? Evet, gelişmiş olması gerekir. Yani bir limanın gelişmesi için kara ve demiryollarının ikisinde olsa çok güzel olur diyor. Limanın bulunduğu yerde ticaretin gelişmiş olması gerekiyor. Yani bulunduğu şehirde de ticaretin gelişmiş olması gerekiyor. Limanın ard bölgesi önemli sanayi, tarım ve ma işte maden gibi ürünler olması gerekiyor. Mesela İskenderun limanı demir çelik sanayisi var. Adana diyorsun, BOTAŞ diyorsun. Hem oradan petrol boruları geliyor. Mersin gene aynı şekilde. Sonra Çukurova'sı var adamın, Silifke'si var. Samsun diyorsun, adamın bakır işletmesi var. Çarşambası var, Bafra'sı var. İç kesimlere ulaşımı güzel. Rusya'dan mallar gelince Anadolu'nun içine kolaylıkla dağılabiliyor. İstanbul hakeza sanayisi, her şeyi var. Hem Avrupa'ya hem Asya'ya, değil mi? İzmir hakeza öyle baktığımız zaman. Burada neymiş? Adana BOTAŞ. Adana BOTAŞ nedir? Türkiye'nin en büyük arkadaşlar ihracat limanı. Özellikle baktığımızda enerji ihracatı. Kocaeli nedir? En büyük ithalat limanıdır. İthalat. Kocaeli en fazla gemi girişi olan gemi girişi olan limandır. İstanbul Ambarlı en büyük konteyner limanıdır. İstanbul Tuzla e, en fazla neydi? En fazla kapasiteye sahip olan e, Roro limanıdır. Kuşadası da en büyük neydi? E, kruvaziyer, değil mi arkadaşlar? Kruvaziyer. Kruvaziyer limanıdır. Tamam. Evet. Bunları da söyledik. Hinterlandı geniş olanlar, dar olanları ben sana burada söyleyivereyim dedim.
Hinterlandı geniş olanlar işte belli zaten. İstanbul, İzmit, Bandırma, Gemlik. Bunlar Marmara'nın hinterlandı geniş olanları. Ege'nin incisi ve en büyük hinterlanda sahip olanı İzmir. Akdeniz'in en önemli iki limanı Mersin, İskenderun. Karadeniz'in de en önemli limanı Samsun. İli zorlarsan yanına Zonguldak'ı da koyabilirsiniz. Tamam. Olay bu mudur? Budur. E, dar olanlarda işte Marmara'da Ayvalık, Çanakkale, Ege'de Bodrum, Marmaris, zaten bunlar genelde yat olarak kullanıyor. Antalya, işte Karadeniz'de, Akdeniz'de Antalya, Karadeniz'de Trabzon, Sinop, Hopa, Giresun, Ordu, Rize. Yalnız Antalya arkadaşlar Türkiye'nin en büyük kapasiteli yat limanıdır. Onu ayrıca söyleyeyim. Bir de Trabzon limanı sevgili arkadaşlar, e, İran'ın İran'ın e, Avrupa'yla yaptığı e, ticarette ticarette en önemli e, nedir? Transit ticarettir. Yani transit ticaret limanıdır. En önemli paya sahip olan limandır. Haberin olsun. Tamam. Bunları da bu şekilde bir daha gözden geçirelim dedim. En havalı yola hepiniz hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Şuradan kalemimizi alalım. Hava yolu şu şekilde anlatalım diyor. Dünyada en hızlı olan ve en pahalı ulaşım şekli hava yoludur. Türkiye'de en fazla ne? Yurt dışı, yani en fazla genel anlamda yolcu taşımada kullanılır. Türkiye'de en fazla e, nokta nokta hava yolu ile giriş çıkış yapmaktadır. Yani Türkiye'de en fazla nokta nokta hava yolu ile çıkış yapmaktadır. En fazla turist giriş çıkış yapmaktadır hava yoluyla. Türkiye'de daha çok turizm sektöründe kullanılmaktadır. Türkiye'de yeterince gelişmemiştir. Bunun en önemli sebebi de para ve teknolojik yetersizliktir. Son yıllarda diyor yurt içi yolcu taşımacılığında en önemli, önemli bir gelişme oldu diyor. Ee, en ne bu? En güvenli ulaşım aracıdır arkadaşlar. Sonra deniz yolları geliyor. Sonra demir yolları geliyor. Sonra hava yolu geliyor. Aman hava yolu, deniz yolu, demir yolu ve karayolu. Güvenlik sıralaması. Antalya, Dalaman, Bodrum turizme bağlı olarak yolcu sayısı mevsime göre arkadaşlar fazla da değişen havalimanları sorulursa İstanbul neydi? İstanbul, İstanbul, Yeni İstanbul Havalimanı ve Sabiha Gökçen Havalimanı. Ankara Esenboğa Havalimanı. İzmir Adnan Menderes Havalimanı. Antalya Antalya Havalimanı. Adana Şakirpaşa Havalimanı. Bunlar en önemli. Bir sürü var ama bunlar en önemlileri arkadaşlar. Bunların içerisinde hani baktığımızda en önemli e, havalimanları bunlardır arkadaşlar. Ee, onun dışında Ordu ve Giresun, ondan sonra Rize ve Artvin limanları var. Bunların en büyük özelliği ne? Deniz içine dolgu yapılarak yapılan havalimanları sorarsa Ordu, Giresun ve Rize Artvin havaalanları. Not olarak Türkiye'nin en uzun pistine sahip olan en büyük hava kargo terminali G A P Uluslararası Kargo Limanı nerede? Şanlıurfa kentindedir. Haberin olsun diyor. Şimdi boru yolları dediğimiz zaman Türkiye'deki boru hatları, Türkiye'deki faydaları. Şimdi enerji ihtiyacını kolaylıkla karşılamamızı sağlarlar. Ee, enerjiyi, enerjiyi kullanan ülkelerle satan, yani alanla satan arasında önemli bir ülke olurlar. Dünyada enerji kaynakları ve taşımacılığında ülkemiz söz sahibi olur. Milli geliri ne yapar? Artırır. Enerjiyi daha ne? Enerjiyi daha ucuza, ucuza, o yüzden ucuza kullanıyoruz ya, ucuza temin eder. Ee, baktığınız zaman e, gelirini artırır. Ne gelirini artırır? E, yani dış ticaret, yani sermaye, yani milli gelire, milli geliri ne yapar? Artırır. Ee, jeopolitik, jeopolitik ve jeostratejik önemini artırır. Doğal ve petrol alan ülkelerle satan ülkeler için önemi artar Türkiye'nin. Ee, ulaşım sektörü gibi petrol tankerleri, gemi gibi çeşitli sektörler gelişir. İşsizliği ne yapar? Azaltır. Bazı limanların işte Mersin gibi, Adana, BOTAŞ gibi, değil mi? Yumurtalık gibi e, limanların gelişimini sağlar bunlar sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yirmi ikinci günü de bitirdik. Türkiye'de ulaşım dedik. Karayolu, demiryolu, deniz yolu ve hava yollarını hep beraber baktık arkadaşlar. Ee, şimdi ne yapıyoruz? Bununla ilgili sorularımızı çözmemiz gerekiyor. Soru bankamız var. Bu soru bankamızdan şöyle sayfa yüz yirmi beş açıyoruz ve elli yedinci testimizi çözüyoruz. Sayfa yüz yirmi beş, yüz yirmi altıdaki arkadaşlar elli yedinci testimizi hep beraber çözün. Hep beraber derken yani siz çözün. Sonra yarın yirmi üçüncü günde buluşmak dileğiyle ne işleyeceğiz yarın? Yarın ticaret ve turizmi işleyeceğiz arkadaşlar. O zaman şimdilik görüşürüz. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Sevdiyseniz sevdiğinizi söyleyin arkadaşlar. Ne diyeyim? Hadi bakalım.